Konuşmak için geç kalındı, dedi. Bu güzel bir mahkeme güldürüsünden başka bir şey değil. Kanıt dediğiniz şey üzerinde bu kadar çok zaman harcamanıza gerek yok. Sizin elinize düştüğümde başıma gelecekleri biliyordum. Kardeşinizi öldürdüm. Siz de beni öldüreceksiniz. Benim bir katil ve hırsız olduğumu kanıtladınız. Benim gibi sizin de elleriniz bağlı ve ayaklarınızda pranga olsaydı ben de aynısını yapardım. Kardeşinizi tanımadığımı, yoksa bunun olmayacağını, çünkü küçük hırsızın her zaman daha büyük ve daha güçlü hırsıza saygı duyduğunu size anlatmamın bir faydası yok. Kurt düşerse diğer kurtlar hemen onu paramparça eder. Ben düştüm ve siz majesteleri canınız nasıl isterse bana onu yapacaksınız. Ya kafamı kestireceksiniz ya da beni bahçenizde parçalanana kadar yerlerde sürükleteceksiniz. Kardeşinizi öldürdüğüm için çok pişman olduğumu söylerken, silah ateşlendiğinde onun yerine sizin olmadığınız için çok üzgün olduğumu belirtmek istiyorum. Benden daha fazla adamınız olduğu için adamlarımı dağıttınız ve beni yakaladınız. Tesellimse beni öldürmenin öldürülen adamı yeniden hayata getirmeyeceğini bilmemdir. Bu yüzden sizden istediğim saatlerdir süren bu eziyete bir son vermeniz. Cezamı söyleyin. Ben hazırım. Suçlunun konuşması bittikten sonra kısa bir sessizlik oldu. Sonra prens alçak bir tonla ama mahkeme salonunun her yerinden duyulabilecek bir sesle, "Cezan Ocak ayının 15'inde saat 4'te hücrenden alınıp infaz odasına götürülmen ve orada başının kesilmesidir." Prens cezayı bildirirken bir an tereddüt etti. Sanki bir şeyler daha söylemek istiyor gibiydi ama mahkeme tutanağının şu an orada bulunan temsilcisi tarafından krala götürüleceğini hatırladı ve eski zamanların kötülüğünü anımsatan hiçbir şeyin tutanakta yer almasını istemiyordu. Çünkü kralın öteden beri krallığında uygulanan eski işkence biçimlerinden nefret ettiğini herkes bilirdi.
Bunu hatırlayınca prens yerine oturdu. Suçlu yeniden güldü. Cezası beklediği gibi merhametsiz değildi. Hayatı boyunca dağlarda yaşamış bir adamdı ve hükümetin uygulamalarının bu kadar merhametli olacağını hiç ama hiç bilmiyordu. Daha acil bir işim olmazsa söylenen saatte orada olacağım, dedi alay ederek. Suçlu hücresine götürüldü. Umarım mahkumun davranışlarını not etmişsinizdir, dedi prens. Hiçbir şey gözümden kaçmadı ekselansları, dedi kralın elçisi. Yaptıklarına karşın cezasının son derece merhametli olduğunu düşünüyorum, dedi prens. Majestelerinin de aynı fikirde olacağından eminim, ekselansları. Böyle bir suç için kafanın kesilmesi çok kolay bir ölüm, dedi elçi. Prens, elçinin düşüncesinin de kendisininkiyle tamamen örtüştüğünü duyunca çok memnun oldu. Suçlu Toza, kalenin kuzey kulesindeki bir hücreye götürüldü. Bir ranzaya tırmanınca kalenin konuşlandığı vadinin ağzını tamamen görebiliyordu. Aşılması zor bir konumda olduğunu biliyordu. Vadiye ulaşmak buradan çok zordu. Kaleden kaçmayı başarsa bile aşılması imkansız dağlarla çevrili olduğunun farkındaydı. Vadi geçidinin ağzı kale tarafından öyle iyi korunuyordu ki kapıdan dışarı çıkmanın imkanı yoktu. Dağları çok iyi bilmesine karşın dağıtılmış çetesindeki pek çok adamın öldürüldüğünü ve diğerlerinin kaçak olduğunun farkındaydı. Buradan kaçsa bile vadide açlıktan öleceğinden emindi. Ranzaya oturdu ve durumu düşünüp tarttı. Prens neden bu kadar merhametli davranmıştı? İşkence görmeyi bekliyordu. Oysa en kolay ölümlerden birine mahkum edilmişti. Bu işte bir bit yeniği olduğundan emindi. Bu göstermelik mahkeme sona erdiğine göre onun belki de açlıktan ölmesini istiyorlardı. Dış dünyadan kimsenin haberi olmadan bu tür şeyler kale zindanlarında yapılabilirdi. Açlıktan ölme korkusu zindancının ona uzun zamandır yemediği kadar iyi bir yemek getirmesiyle sona erdi. Çünkü son bir haftadır dağlarda kaçak olarak gezmiş, en sonunda onu canlı getirmeleri için kesin emir alan prensin adamları onu yakalamıştı. Madem kafası kesilecekti, neden onu adil bir dövüşte öldürmek istememişlerdi?
"Adın ne?" diye sordu Toza zindancıya. "Paul," dedi zindancı. "Ayın 15'inde kafamın kesileceğini biliyor musun?" "Evet, duydum." "O zamana kadar benimle sen mi ilgileneceksin?" "Emirler bu yönde. Ama çok konuşursan benim yerime başkası gelir." "O zaman çok sessiz olalım Paul," dedi Toza. "Bana hizmet edenlere her zaman iyi davranırım. Bu yüzden yanımda hiç para olmadığı için kusura bakma. Yoksa hizmetlerinin karşılığını cömertçe öderdim." "Buna hiç gerek yok. Uşaktan bahşişimi alıyorum zaten." <laughs> "Ama bir uşağın bahşişiyle bir hırsızın bahşişi çok farklı şeylerdir. Bu kadar çok bahşiş alman durumun varsa o zaman zengin bir adam olmalısın Paul." "Hayır, ben yoksul bir adamım." "Bazı şartlar müsait olsaydı seni zengin yapabilirdim." Paul'ün gözleri birden parladı ama hemen cevap vermedi. En sonunda korku dolu bir fısıltıyla, "Çok oyalandım, izleniyorum. Gardiyan arada sırada dinleniyor. O zaman belki zengin olmaktan bahsedebiliriz." Zindancı bunu söyledikten sonra gitti. Toza kendi kendine güldü. Görünüşe göre Paul rüşvete uzak biri değil. Bu sıkı kontrol gevşediğinde yeniden bu konuda konuşacağız. Ancak kimin kime nasıl güveneceği meselesi vardı. Toza dağlarda saklı altın ve mücevherleri olduğundan bahsetti. Eğer kaleden kaçmasına yardım ederse onları Paul'e vereceğini söyledi. Kaleden kaçarsam kısa sürede vadiden çıkabilirim, dedi Toza. Bundan pek emin değilim, dedi Paul. Kale çok iyi korunuyor. Kaçtığın anlaşıldığı anda hemen alarm zilleri çalınır. O saatten sonra da askerler görmeden bir fare bile kaleden dışarı çıkamaz. Toza durumu bir süre düşündükten sonra, "Dağları iyi biliyorum," dedi. "Evet, ama sen tek bir adamsın ve prensin bir sürü askeri var. Belki şayet kaçabilirsen dağları senden daha iyi bildiğimi sana gösterebilirim." "Ne demek istiyorsun?" diye sordu Toza heyecanlı bir sesle.
Tüneli biliyor musun? Dedi Paul kapıya doğru endişeli bir bakış atarak. Ne tüneli hiç duymadım. Ama var. Dağların içinden geçip dışarıya açılan bir tünel. Dağların içinden geçen bir tünel mi? Saçmalık! Olsaydı ben bilirdim. Bu tamamlanması çok büyük bir iş, dedi Toza. Senin, hatta benim zamanımdan önce yapılmış. Kale düşerse kalenin içindekiler kaçabilsin diye açılmış. Çok az kişi girişini biliyor. Vadinin yukarısındaki çağlayanın yanında önü çalılıklarla kapatılmış. O tünelin girişine seni götürmem için bana ne kadar verirsin? Toza zindancıya bir süre keskin gözlerle baktı. Sonra, neyim var, neyim yok, her şeyimi, dedi. Ne kadar ediyor yani? Prense hizmet ederek kazandığından çok daha fazlası. Prense hizmet ederek kazandığından çok daha fazlası. Kaleden kaçmama yardım edip seni tünele... Kaleden kaçmana yardım edip seni tünele götürmeden önce bana onların nerede olduğunu söyleyecek misin? Evet, dedi Toza. Ya şimdi? Hayır, yarın bana bir kağıt getir, sana onları nerede bulacağını çizeceğim. Toza ona hazinenin yerini çizip verdikten sonraki gün zindancı geldiğinde Toza ona, "Hazineyi buldun mu?" diye sordu. Evet, dedi Paul sessizce. Verdiğin sözü tutacak mısın? Beni kaleden çıkaracak mısın? Seni kaleden çıkarıp tünelin girişine götüreceğim. Ama ondan sonrasına karışmam. Tamam, dedi Toza. Anlaşmamız böyle olacak. Vadiden çıkar çıkmaz krallıktaki tüm prenslere baş kaldıracağım. Halatın var mı? Halata gerek yok, dedi zindancı. Gece yarısı gelip seni gizli bir geçitten dışarı çıkaracağım. O zaman sabaha kadar kaçtığını kimse anlamayacak. Gece yarısı zindancı geldi. Toza'yı bir sürü geçitten geçirdi. İki adam arada sırada durup bir nöbetçinin adımladığı bir bahçeye gelene dek nefes nefese yol aldı. En sonunda gece yarısından bir saat sonra kalenin dışına çıktılar.
Toza bir kez daha özgür havayı ciğerlerine doldurunca derin bir nefes aldı. "Tünel nerede?" diye sordu zindancıya alçak sesle. "Şşş," dedi Paul. "Kaleye çok yakın ama her bir santimetrede nöbetçi var. Oraya direkt gidemeyiz. Vadinin diğer tarafına geçip sonra kuzeye yönelmeliyiz." "Ne?" diye bağırdı Toza şaşkınlıkla. "Birkaç yüz metre ötedeki tünele ulaşmak için tüm vadiyi mi aşacağız?" "En güvenli yol bu," dedi Paul. "Direkt oraya gitmek istiyorsan seni kendi haline bırakmak zorundayım. Senin eline düştüm. Sen nereye gidersen oraya gideceğim. Yeter ki beni tünelin girişine götür." Kalenin konuşlandığı yüksek tepeleri inip çıktılar. Taşların üzerinde atlaya zıplaya köpüklü küçük bir nehri geçerlerken Toza suya düştü ama Paul hemen onu kurtardı. Güneş ışımaya başladığında kalede hala alarm verilmemişti. Güneş etrafı iyice aydınlatınca girişinin bulunması zor olan bir mağaraya sığındılar. Paul orada otururken omzunda taşıdığı bohçadan biraz yiyecek çıkarıp Toza'ya verdi. "Burayla tünel arasında günlerce kalmamız gerekirse yemek işini nasıl halledeceğiz?" diye sordu Toza. "Merak etme, ben hallettim bile. Gerekli yerlere bir miktar yiyecek stokladım. Sen uyurken gidip getiririm. Ama ya yakalanırsan, o zaman ben ne yapacağım? Ben sana hazineyi nerede bulacağını söyledim. Sen bana tünelin girişinin nerede olduğunu neden söylemiyorsun?" Paul bir süre düşündü ve sonra, "Evet, bu daha güvenli bir yol olur bence. Nehrin doğudan gelen kollarının birleştiği yere kadar gidip onu takip et. Tepelerin arasında bir çağlayan var. Bir kaya sırasıyla çevrili bir uçurumun kenarında dal parçaları ve çalılıklar var. Onları temizle, tünelin girişi işte orası. Bu taraftan sürgülü bir kapıya ulaşana kadar tünelin içinden devam et. Kapıdan geçince yolculuğunun bittiğini göreceksin." Kısa süre sonra kalenin alarmı çalmaya başladı. Her yer kum gibi asker kaynıyordu. Askerler onlara o kadar yaklaşmıştı ki iki adam saklandıkları yerden onların seslerini duyabiliyordu. Mağarada nefeslerini tutmuş ıslak elbiseler içinde her an bulunmayı bekliyorlardı. En yakınlarındaki iki askerin konuşmasını duyunca az kalsın kalpleri yerinden dışarı fırlayacaktı.
"Burada bir mağara yok muydu?" dedi askerin biri. "Gidip bir bakalım." "Saçmalama," dedi diğeri. "Buraya kadar gelebildiklerini sanmıyorum. Ya gece yarısı nöbetçi değiştiğinde kaçmışlarsa? Çünkü Paul'ü gece yarısı bahçeden geçerken görmüşler. Gün doğmadan evvel kaçmalarının başka imkanı olamaz." Bu cevap diğer askeri tatmin etmiş gibiydi. Tam kaçakları bulmak üzerelerken mağaranın çok dar bir yer olduğunu görüp bakmaktan vazgeçtiler. Hırsız ne kadar cesur görünse de yüzü kireç gibiydi. Paul ise çökmüş durumdaydı. Sonraki gecelerde ve günlerde Toza ve rehberi defalarca prensin askerlerinin eline düşme riski yaşadı. İki kaçak bazen dışarıda, bazen saklanarak, kimi zaman yarı aç ve hepsinden en beteri umutlarını yitirip korku içinde kalarak yol aldı. Bazı günler ve geceler sefaletlerine bir de sürekli yağan soğuk yağmurlar eklendi. Sığınacak hiçbir yer bulamadılar. Çünkü her yer gözetleniyordu. Vadiyi sürünerek geçtikleri son gecenin şafağı söktüğünde artık Çağlayan'a çok yaklaşmışlardı. Öyle ki gürültüsü kulaklarına ninni gibi geliyordu. "Gün ışığını boş ver. Devam edip tünele varalım," dedi Toza. "Daha fazla gidemem. Ben bittim," diye inledi Paul. "Saçmalama," diye bağırdı Toza. "Çok az yolumuz kaldı." Mesafe düşündüğünden daha fazla. Ayrıca kaleden kabak gibi görünürüz. Tam oyunu kazanmak üzereyken her şeyi riske mi atmak istiyorsun? Söz konusu şeyin kellen olduğunu ve bugünün hangi gün olduğunu unutma. Hangi günmüş bugün? Diye sordu Toza. Ayın 15'i, kafanın kesileceği gün. Toza koca bir nefes aldı. Tehlike ve açlık onu korkak biri yapmıştı. Mahkemede cezası söylenirken bile böyle korkup titrememişti. Bugün ayın 15'i olduğunu nereden biliyorsun? Diye sordu en sonunda. Paul sopasını kaldırdı. Robinson Crusoe gibi çentik atmıştı üzerine. Ben senin gibi güçlü değilim. Öğlene kadar dinlenmeme izin verirsen son gücümle seni tünelin girişine götürmeye çalışırım. Pekala, dedi Toza kısaca. Öğleye kadar uzandılar ama ikisi de uyuyamadı. Çağlayanın sesi kulaklarına melodi gibi geliyordu. Uzun ve yorucu yolculukları sona ermek üzereydi.
"Dağda bulduğun altınla ne yaptın?" diye sordu Toza aniden. Paul kayıtsız bir şekilde hiç düşünmeden, "Bulduğum yerde bıraktım. Sonra gidip alacağım," dedi. Toza hiçbir şey demedi. Ama bu söz Paul'ün ölüm fermanı oldu. Toza tünelin girişine varır varmaz zindancıyı öldürüp altınları almaya karar verdi. 12 olmadan saklandıkları yerden ayrıldılar. Ama o kadar ağır yol alıyorlardı ki Çağlayan'a vardıklarında saat 3 olmuştu. Çağlayan'ı taşlar ve kütüklerin yardımıyla geçmişlerdi. "İşte," dedi Toza, "burası son kez ıslandığımız yer. Şimdi tünele." Çağlayan'ın kayalık tarafı kaleden görünmelerine engel oluyordu. Ama Paul hırsıza vadinin diğer tarafından kolayca görünebilecekleri yönünde uyarıda bulundu. "Şu an hiçbir önemi yok. Elinden geldiğince beni oraya hızlıca götür," dedi Toza. Paul uçurumun kenarına varana kadar tökezleyerek yürüdü. Oraya varınca çalıları, dikenleri ve dalları bir kenara çekip bir adamın geçebileceği büyüklükte bir delik açtı. "Önden sen," dedi Paul kenara çekilerek. "Olmaz," dedi Toza. "Yolu sen biliyorsun ve ilk sen gireceksin. Sana zarar vereceğimi düşünme sakın. Üzerimde hiçbir silah yok." "Yine de," dedi Paul, "ilk ben girmeyeceğim. Altınların hala dağda olduğunu söylediğimde bana bakışını hiç sevmedim. Sana güvenmiyorum." "Pekala, önemli değil," dedi Toza gülerek. Kayanın içindeki deliğe sürünerek girdi, peşinden de Paul. Kısa süre sonra tünel iki kişinin ayakta durabileceği kadar genişledi. "Dur," dedi Paul. "Kapı yakınlarda olmalı." "Evet," dedi hırsız. "Bir kapıdan bahsettiğini anımsıyorum. Bu kapı niçin var? Neden kilitli?" "Bu taraftan kilitli," dedi Paul. "Ve onu kolayca açacağız." "Peki kapı neden var?" diye sordu hırsız yeniden. "Havanın tünelden geçip önündeki barikatı uçurmasını engellemek için," dedi zindancı. "İşte burada," dedi Toza kilide dokunduğunda. Kilidi kolayca açtılar ve kapı birden açıldı. Hemen sonra hırsız bir odaya itildi. Aynı anda kapının diğer taraftan kilitlendiğini duydu. Bir an gözleri içerideki ışıktan kamaştı. Burası bir düzine kadar adamın meşale tuttuğu bir odaydı.